Efendim konuğumuz Leyla Alaton. Leyla Alaton konuk olunca ilk kadın hareketinden, kadın girişimciliğinden bahsederek başlamak lazım konuya diye düşünerek hemen hoş geldin diyorum ve Türkiye'de kadın girişimciliğine çok büyük katkılarınız oldu. Bunu çok rahatlıkla söylüyorum. Her yerde siz varsınız. Kadın girişimciliği konusunda önderlik yaptınız. İlklere imza attınız. Kadın girişimciliğinin geldiği yerden memnun musunuz?
Birincisi bu güzel sözler beni her zaman çok cesaretlendiriyor, çok motive ediyor ve çok daha fazla şey yapmak istetiyor. Tabii ki geldiğimiz yerden çok memnunum ama daha ileride olabilir miydik? Tabii ki olabilirdik. Geldiğimiz yer hiç fena değil çünkü ciddi bir hareket doğmuş durumda. Herkes girişimci olmak zorunda değil. Ama kurulan kooperatifler bile kadınların ekonomik bağımsızlığını elde etmelerinin bir çaresi oldu. Yani bir araya da gelip artık çok şey yapıyor kadınlar. Zaten istediğim de buydu.
Bir arada.
Beraber birçok şey yapabilmeleri. Kız kardeşliğin önemi hem işte hem sosyal hayatta. Hem büyük şirketlerde, yani yukarıdaki kadınların aşağıdakilerin elinden tutmaları, onları yukarı taşımaları, mentorlukla, rol modelliğiyle onların önünü açarak, daha küçük şirketlerde kadınlara yer vererek, onların ekonomiye katkısını sağlamak için,
Çok yukarı. Şimdi şöyle bir şey ifade etmek isterim Leyla Alaton. Siz bu işe ilk gönül koyduğunuzda, yani bu iş kadınlar da aktif olsun, toplumsal hayatta daha fazla öne çıksınlar, girişimcilikte, yöneticilikte vesaire dediğinizdeki dönemle şimdiki dönem arasında büyük fark var. Yani çok önemli gelişmeler kaydettik biraz önce. Altını çizdiniz, yeterli mi? Daha iyi olabilir dediniz. Ama sizin bu yaptığınız şeylerden sonra mesela Anadolu'da herhangi bir yere gittiniz ya da İstanbul'da bir yere gittiğinizde kadınların size karşı ilgisi nasıl oluyor? Ben bir iki yerde gördüm de onu sizin ağzınızdan öğrenmek istiyorum.
yani onları cesaretlendirmiş olmam, ve motive etmiş olmam onları çok mutlu ediyor ve çok harekete geçirtiyor olduğu için onun geri dönüşünü çok hissediyorum.
Seviyorlar sizi.
Yani şu konuşmanızı dinledim, şu yazınızı okudum, şu söyleşinizden cesaret aldım, şu postunuzdan havaya girdim, şu postunuzdan dolayı etkilendim deyip benim hiç farkında olmadan gayet tabii, normal günlük yaşantımda yaptığım hareketler veya söylediklerimle tek tek motive olduklarını görmek ve bunu değişik ortamlarda geri dönmesi bana tabii çok büyük bir motivasyon oluyor.
Etkilendim.
Yani gittiğim yolun doğru olduğunu bana ispat ediyor her seferinde. Biliyorsunuz 26 yaşında Amerika'dan döndüm. O günden beri kadının ekonomik bağımsızlığı ülkemiz için, aileler için, kendileri için, mutlu, dengeli aileler için, çağdaş Türkiye'miz için şart. Bunu her zaman söylemişimdir. Hiçbir şey değişmedi söylemimde. Tam aksine ne kadar daha önemli olduğunu her gün daha çok anlıyorum. Zaten bugün iki tane maaş girmeyen ev acaba dönebilir mi? Mümkün değil. Çocuklar çalışan anneyi görmek istiyorlar. Annenin evde yaptıkları normal geliyor ama aile ekonomisine katkısı varsa, dışarıdan çalışıp para kazanıyorsa o zaman daha dengeli bir aile oluyor. O zaman çünkü erkek de evdeki işlerde bir paylaşım oluyor. Çocukların bakımında, çocuklara verilen serviste bir sorumluluk taşımış oluyor.
İşte o zaman belki hayat müşterektir lafı gerçekten hayata geçiyor o zaman.
Bravo. Evet, gerçekten hayat müşterek oluyor ve çocuklar böyle rol modelleriyle büyürlerse müşterek hayat kurabilecekleri insanları seçiyorlar.
Evet. Tamam. 26 yaşında Amerika'dan geldim dediniz ama çok önemli bir yere geldiniz. İshak Alaton'la Üzeyir Garih'in yuvasına, yani onların kurduğu mekana ya da şirkete geldiniz. Burada çok tecrübe vardı. Çok ilklere imza atılmıştı o günlerde, atılmaya da devam edildi sizin döneminizde. İshak Alaton'u biraz Leyla Alaton anlatsa bize ne der?
Benim anlattığım İshak Alaton tabii çok farklı.
Ben babamı anlatırım. Evet, evet.
Farklı çünkü ben evde zaten babişko diye gördüğüm bir adamla büyüdüm ama bugün ki yok artık yanımda, ne kadar Vizyoner, önemli, değerli, özel bir adam olduğunu her gün daha iyi anlıyorum.
Evet.
Bir yaş aldığım için, etrafı daha iyi gördüğüm için, daha fazla kıyaslama, mukayese etme şeyim olduğu için, bilincim olduğu için. Yani büyük bir adammış Türkiye'miz için, topluluğumuz için, bizler için, yani Alarko için ama ülkemiz için de. Çünkü çok değişik bir tipti. Yani çok verici bir insandı ve çok verimliliğe ve daha iyi olsun memleket sevdası çok yüksekti onda. Yani çok hakikaten
Zaman zaman da haksızlıklar yaptık İshak Alaton'a. Yani toplum olarak.
yapıldı ama onu sadece daha da celallendirdi.
Yani Somon projesinde vesairede ama o daha o zaman somon yoktu mesela.
Ama o
Nasıl bir öngörü?
bütün bu hayırlardan daha da celalleniyordu. Yani daha da feyz alıyordu. Çünkü ikna etmek büyük bir başarıydı onun için. Tekrar hatırlayalım tabii, çok meraklı seyircilerimiz hemen internette bakabilirler. Türkiye'de somon tabii ki yoktu. Ama asıl somon meselesinin çıkış şeyini hatırlayalım. Kömür ocaklarında Zonguldak'ta insanlar ölüyordu. O madene inip ölüyorlardı. Çünkü çıkardıkları da zaten taş bir şey, kilo kalorisi olmayan bir biliyorsun kömür o. Onun yerine yeni iş kolları yaratalım. Paralarını vermeye devam edelim. Yeni iş kolları yaratalım. Onları eğitelim. Kömürü, çok daha değerli bir kömürü ithal edelim dedi. Bu arada da yeni iş kolları büyüsün. Bunların arasında da mesela balıkçılık dedi. Çiftlik balıkçılığı ki Türkiye'de hiç yoktu. Mesela somon dedi. Çok iyi niyetli, İsveç'te yaşadığı için, somonu çok sevdiği için ve somonu çok iyi bir balık, çok çok besleyici. Getirdi, bebekleri getirtti, bir danışmanımız vardı o zaman ve bu somonlar hiç büyümedi. Çünkü Karadeniz'in suyu sıcak geldi. Tamam, somon olmadı, o zaman alabalık. Alabalık çiftlikleri kuruldu. Bugün hatta Karadeniz somonu veya somon alası falan gibi bir şeyler hatta satılıyor.
Bir sürü çiftlik var değil mi?
Bu arada ama bu işe girmiş bulunduğu için küçük bir tesis de kurduk. Bugün de eski ortağımız Leröy'ün tesisi şu anda Sapanca'da bir fümeleme tesisi. Ve ben de naçizane somonu Türkiye'ye tanıtmış insanımdır. Yani bugün her kafede, her lokantada, her yerde varsa hakikaten bunu İshak Alaton başlattı.
Ve bugün
Ve bu kadar faydalı bir balığı ve bu kadar nispeten çok daha ucuza yenen nispeten ve çok daha besleyici değeri fazla olan bir balıktır. Biz çıktık bu işten.
Ama iyi bir iş yaptık.
Türkiye gidiyor ama.
Ülke için iyi bir şey yaptık.
Bu arada bazı bankalar şu anda kömüre kredi vermiyorlar. Öyle bir noktaya geldi kömür.
Doğrudur. Ama geri dönüyor ne yazık ki dünyada son olaylardan dolayı, yani Almanya'da bile.
Kömür. Evet. Şimdi doğru. Doğru. Siz İshak Alaton'un kızı olarak sağlıkta ilklere imza attınız. Sağlıkta bir çok yenilik gündeme geldi sizinle birlikte. Özellikle de pandemi sonrasında biz sağlığın da ne kadar önemli olduğunu bir kere, iki kere, üç kere daha gördük oradan. Sağlıktaki girişimleriniz nasıl gidiyor? Nasıl görüyorsunuz oradaki gelişmeyi? Nasıl değerlendiriyorsunuz?
Sağlıkta medikal cihaz tarafından girdi. Yine müthiş vizyoner ve girişimci olan sevgili rahmetli babam 80 yaşında kurdu Alvimedica'yı ve en zor dalı seçti. En zor dal derken en çok regülasyona tabi, en ağır ve pahalı araştırma geliştirmesi olan, üretimi son derece zor temiz oda gerekliliğinden dolayı, iş gücü son derece sofistike bir alanı seçti. Kardiyoloji, yani damarlara giren, kalp damarlarına giren stent, kateter, balon üretimi. Amerika'yı keşfetmeye gerek yok dedi. İtalya'da gitti bir fabrika aldı ve onun teknolojisini buraya transfer etmek bana ve ekibime şey oldu. Onu biz yaptık, başardık. Gururla söylüyorum. Çünkü bugün Türkiye'de Avrupa, Amerika, dünya kalitesinde çok iyi ürünler çıkarıyoruz. 80 ülkeye ihracat yapıyoruz. Ve en azından bu ülkede çok rahat bu işin yapılacağını, yapıldığını, yapılması gerektiğini ispat etmiş bulunuyoruz. Ve global bir şirketimiz var. 80 ülke az değil.
Az değil. Bir de bu olmadan önce biz döviz harcıyorduk bu işe. İthalat yapıyorduk yani.
Hem de nasıl? Hala harcıyoruz, hiç merak etmeyin.
Hala harcıyoruz.
Hala harcıyoruz.
Hala şey var mı?
Hala Amerikan malı daha iyidir deyip Amerikan ister.
Var mı o?
Tabii canım. Tabii stenti taktırın.
Ben Avrupa yani
Özelde zaten hiç satmıyoruz. Biz DMO'nun ihalelerine gireriz. Burada Hintliler, Çinliler, tabii çoğu zaman onlar fiyattan dolayı kazanıyor olabiliyorlar. Ama Cumhurbaşkanımızın verdiği teşvik olsun, %15, evet tabii ki bir de bir fiyat avantajı var üretim Türkiye'de olduğu için.
siz en büyük yatırımlardan biri olarak teşvik gördünüz değil mi?
Tabii yetiyor mu? Yetmiyor. Alım garantisi almış olmak isterdik. Özelde kullanılsın isterdik. Ama hiç problem değil çünkü zaten yetiştiremiyoruz. Ama hakikaten ülkemizde çok daha fazlasını yapabiliriz. Ama çok derin cep lazım. Yani çok para lazım bu işi büyütmek, geliştirmek için. Çok.
Siz Alarko'yla da ilgileniyorsunuz aslında değil mi? Yani orada da yani zaman ayırıyorsunuz oradasını.
Alarko'nun tabii ki yönetim kurulundayım. Olmaz olur muyum?
Orada yani orada da mesela sizin bu işte standde yaptığınız şeyi yıllar önce yapmışlar değil mi? Klima şirketi satın almış. Dünyanın en önemli klima şirketlerinden birini satın almışlar.
50 senedir Carrier'la ortağız.
Evet. Evet. Evet.
Almadık, ortak olduk. Yani onların adıyla tabii ki, tabii ki.
Ortak oldunuz. Evet. Ama üretim sizde. Evet.
Çok önemli bir üretim tesisidir.
Yani iki katı fiyatına satmaya başladık demişti İshak Bey o dönemde.
Evet, evet.
Yani Türk malıyla Carrier'ı alınca iki katı fiyatına aynı ürünü satmaya başladık. Markanın önemini gördük. Evet.
Markanın değeri ve servis, marka, servis, garantisi, bizim bu konudaki teknoloji biliyorsun zaten İshak Bey İsveç'ten geldiğinde ısıtma, klima, soğutmayla başladı.
Evet. Doğru. Doğru.
Ondan sonra diğer dallara girdiler ama zaten firmanın geçmişinde en çok o var.
Siz bir yandan da sosyal hayata, kültür sanata vesaireye, bu tür aktivitelere katılmaya, sosyal sorumluluk projelerine de zaman ayırıyorsunuz. Nasıl oluyor bu iş? Yani bu kadar yoğunluğun içinde
Sevgili Celal Bey, önceliklerini iyi belirlersen her şeye yetişirsin hayatta. Benim mottom budur, her şeye. Yeter ki önceliklerini belirle. Önceliklerim çocuklarımdır. Her şeyin önüne geçerler. Sonra işim. Mutlaka her şeyin önüne geçer. Bütün bunların çok güzel sırasını bilince, sağlığım elbette en önemlisi. Bütün bunları güzel bir öncelik sırasına koyunca ve iyi planlayıp programlayınca, iyi de bir asistanım var yetiştirdiğim sevgili Merve. Onunla paslaşarak hele bu Zoom çağında yetişmemek ayıp olurdu. Yani ben zamanını iyi değerlendirenlerdenim. Bunu da tabii masterlardan öğrendim. Üzeyir Bey'le babamdan öğrendim. Yani Üzeyir Bey bir gecede, evet trafik böyle değildi ama hakikaten 4 davete birden gider.
giderdi.
Herkesin de gönlünü alırdı. Çünkü davete gitmek oynamak için değil, daveti yapanı onore etmek için. O böyle bir şeyle uğraşmış, düzenlemiş, para harcamış, insanları görmek istediği insanları davet etmiş, oraya gitmek onu onore etmektir.
Doğru.
Yani dolayısıyla hiç kimseyi kırmak istemezlerdi. Hele Üzeyir Bey çok cömertti bu konuda. Biliyorsun nerelere giderdi insanların hatırına. Nurlar içinde uyusunlar. İkisi de insana çok önem veren, değer veren insanlardı. Ben böyle büyüdüm. İnsana değer vermekle büyüdüm. Yani O önceliğimizdi. O terbiyeyle büyüdüm.
Öyle bir temel atmışlar ki bir de bir defa onların ortaklıkları ortaklık değildi, birleşikti yani böyle neredeyse tencere kapak gibi birbirlerine çok uyumlu ve uygun iki insandı.
Doğru. Doğru. Doğru.
Sonrasında da öyle temel atmışlar ki hiçbir problem olmadı. Devam ediyor yine.
Çok şükür Allah'a aynen aynı, çünkü aynı terbiyeyle büyüdük.
Aynı.
Yani değerlerimiz aynı olduğu için problem olmuyor ve olmayacağını ümit ediyorum. Çünkü üçüncü nesle de biz bu terbiyeyi, bu disiplini, bu bakış açısını vermeye çalıştık. Olmaması gerekiyor. İnşallah da olmayacak. Çünkü çok değerli bir şey ortaya koymuşlar. Bunların öbür nesillere aktarılması lazım. Çok büyük bir aileyiz işveren olarak, yatırımcılarımız olarak bunun sorumluluğunda olmak lazım.
Müthiş, müthiş. Yani bir de mesela şeyde yeni kent parçaları oluşturma, yeni yaşam alanları oluşturma noktasında çok önemli yeniliklere imza attınız. Ben şeyi biliyorum, Etiler'deki Alkent inşaatı yapıldığında buradaki en değerli daire hangisi biliyor musun demişti bana İshak Bey.
Alkent.
Yok dedim. En alt daire en değerlisi. Çünkü bahçeleri biz onlara verdik. Yani en alt daireyi alana bahçeyi verdik. Bahçeli daire o haline geldi. Biz en yüksek fiyatı onları satıyoruz demiştik ki hem en alttaki daireler en ucuz, uygun, yani en düşük fiyata gider. Hem de o bahçeler bakımsızlıktan ölürdü. O bahçeyi de bakımlı hale getirdi. Mesela bu önemli bir yenilikti onların yaşam alanları noktasında. Turizmde de böyle yenilikler buldular. Siz mesela turizmde hala dünya markası olan bir noktadasınız. Bu iki konuda ne söylemek istersiniz?
Doğrudur. Öncü olmak, yapılmayanı yapmış olmak çok genetiğimizde var, DNA'mızda var şirket olarak. Alkent bunlardan biriydi. Ben Amerika'dan dönünce onun satış ve pazarlamasında rol aldım. Ve çok ilk ekip çalışmam oradadır. Çünkü Üzeyir Bey'in önce asistanıydım. Sonra Alkent projesi başlamıştı, oraya geçtim. Yani cumartesi pazar çalışmayı, cumartesi pazar ev görmek isteyenleri gezdirmeyi, oranın Değişik bir şekilde pazarlanması için o da rahmetli oldu. Doktor Selime Sezgin vardı. Onunla çalışmıştık. Anketler yapardık. Acaba dergilere ilan verirsek ne kadar farkındalık yaratıyoruz? Gazeteye çıkmak o zaman gazeteye düşmek gibiydi. Düşün, bırak televizyonu, gazeteye ilan vermek. Mesela babam çok karşıydı. Üzeyir Bey mutlaka verilmesi gerekir derdi. Yani hep böyle siyah ve beyazın çarpışıp gri'nin buluşmasıyla yoğruldum, büyüdüm ve bunu gördüm. Yani ayrı fikirlere sahip olmak kötü bir şey değil. Doğruyu bulmak önemli olan.
Ortak akıl üretebilir.
Ortak akıl üretebilmek önemli. Ve hep bunu bilimsel verilere tabii ki dayanarak. Onun için bütün bu öncelikler daha sonra Alsit, hiç unutmuyorum, ben pazarlıyordum. Feryal Gülman'la beraber her cumartesi pazar oraya giderdik, orada olurduk. Bulgar sınırı mı burası, pasaportla mı geliniyor buraya falan diye dalga geçerlerdi.
Değil mi?
Bugün şehrin göbeği oldu biliyorsun Büyükdere Sarıyer.
Tabii.
Yani bütün hep böyle zorlayan, challenging projeler. Sonra Alkent 2000. Hakikaten yapılmayanı yapmak, sonra da zaten herkese tabii geliyor. Yeraltı garajı, sitenin içinde spor tesisi olması, sinema olması, işte alışveriş merkezi olması bugün normal geliyor. Sevgili gençlerin dünyadan haberi yok. Biz başlattık bunu. Şehrin göbeğinde. Alkent projesiyle başladı. Kapıcı nosyonu bitti ya. Kapıcı diye bir şey vardı hepimizin evinde eskiden. Binanın bakıcısı, sileni, süpüreni kapıcıydı onun adı. Kat görevlisi vesaire neyse. Burada bütün bunlar ortadan kalktı. Ve arabaların yerin altında saklanması, güzel güzel yeşil alanların olması, spor yapabilmeleri, köpeğini gezdirmeleri, çocukların oyun alanları, bütün bunları biz başlattık.
Otel? Otelde siz çok iyi biliyorsunuz oteli.
Otelde
Çok iyi anlatıyorsunuz. Bir iki yerde anlatırken duydum sizi de onun için özellikle. Yani çok farklı bir otel aslında değil mi? Yani böyle her pandemi döneminde bile doluydu.
şöyle
Enteresan.
her zamankinden daha doluydu.
Öyle mi?
Her zamankinden daha doluydu çünkü niye? Yer bulamayan Türk müşteri sağ olsun hemen geldi. Fırsattan istifade etti. Çünkü biz o dengeyi hep sağlamaya çalışıyoruz. Bir oteldeki o mix orayı zaptırapta alıyor. Yani sadece Türk, sadece Alman, sadece Rus, sadece Fransız olmamasını istiyoruz. Çünkü orada çok güzel bir kültürel denge oluyor.
Hem ahali daha dengeli oluyor, hem çalışan personel onlara göre davranıyor. Yani bir milletin ağırlıklı olmaması oranın güzelliği, oraya güzellik veren bir şey. Şovlarda keza değişik lisanların kullanılması, insanların da değişik ülkelerden insanlarla birlikte olması tatilde çok büyük dostluklar oluyor orada. Herkesin, çoğu kişi aynı tarihte geri dönmek istiyor ve Hillside arkadaşları var. Birbirlerine hediye getirenler tanıyorum ve sadece orada buluşarak ilişkilerini devam ettiren. Yani bu bir pırlanta gibi devamlı bir parlatıyoruz, her sene daha iyiye gidiyor. Nasıl oluyor ben de anlamıyorum. Çünkü ekip çok iyi. Ben de hiçbir katkım yok, rica ederim.
Yenileri de olacak herhalde yani.
Yani ekibimiz çok iyi.
Çok iyi. Yenileri de olacak herhalde, değil mi?
Bodrum'da zaten yeni eski bir oteli aldık.
Evet.
Onun renovasyonu, onun tekrar hayata geçirilmesi ve çok zor şartlarda biliyorsun. Çünkü 7 ay inşaat yapamıyorsun.
Doğru.
Ne yazık ki çok az bir süre iş yapıldığı için fiziksel 2 sene sürecek tabii ki bunun bitmesi. Orada da inşallah ağırlayamadığımız misafirleri orada ağırlayabileceğiz. Çünkü kapasitemiz hakikaten çok zorlanıyor şeyle.
Bu arada kapatırken şöyle bir şey yapalım. Sizden hem kadın girişimcilere, hem genç girişimcilere, hem yeni girişimcilere bir mesaj alalım. Yani Ar-Ge'ye mi önem versinler, ne yapsınlar, nasıl düşünsünler, nasıl dünyaya baksınlar, dijitalleşme ne kadar önemli olsun onlar için. Bir mesaj alarak noktalayalım isterseniz. Buyurun.
Mesaj şu, mesaj bir, dünyayı takip etmeleri için İngilizce şart. Yani bunu özellikle söylüyorum. Özellikle gençler takip ediyorlarsa programı. Yani bunun lamı cimi yok. Bunu öğrenecekler. Çünkü araştırma yapmak için de bile bunu bilmeleri gerekiyor bugünün dünyasında. Mutlaka bir adım, adım önde olmak için geleceğin mesleklerini okumaları lazım. Yani yazılımsa yazılım, işte dijital pazarlamaysa o. Her alanda ileriyi okumalarında fayda var diye düşünürüm. Tabii ki global şirketlerde iş yaşamına başlayarak tecrübe kazanmak çok değerli. Ve inşallah hatalarını hayatlarının çok başında yaparlar. İyice dizlerini sürterler ki ondan sonra her konuda daha tedbirli olurlar. Bence evlenmek için hiç acele etmesinler. Hayat uzun, her şeye rağmen normal şartlarda.
Ve o sorumluluk çok önemli ve değerli. Onu biraz ertelemelerinde fayda var. Önce global olmalarında fayda var. Dünyanın her yerine gidip çalışabilme özgürlüğüne sahip olmaları lazım. Her ülkede edinecekleri tecrübe ceplerinde büyük bir artı olacaktır. Özbekistan'a gidip çalışabilirler, Kırgızistan'a, ne bileyim Çin'e. Bütün bunlar mutlaka ülkeye döndüklerinde bir artı puan olarak döneceklerdir. Çünkü oradaki ilişkileriyle Türkiye'nin arasında bir şekilde ticaret yapacaklardır. Verilecek çok tecrübe var ama herkes kendi hikayesini, kendi filmini yaşıyor. Hepsine iyi şanslar diliyorum.
Çok teşekkür ediyoruz. Efendim Leyla Alaton'la sohbet etmek çok keyifliydi her zaman olduğu gibi. Görüşmek üzere, hoşça kalın diyoruz.